Ben poz verin bakayım. Yakışıklılar.
Kimonolarınız yanınızda mı? Kimonolarınız yanınızda mı? Cepte şambırlar.
Abi sen izinsiz çekim mi yapıyorsun?
Evet.
Sana tutsunlar hemen şey.
YouTube YouTube'dan para kazanacağız. <laughs> Dur seni biraz daha çekeyim. <laughs> Foto model yapayım seni. <laughs> Burası neymiş? Bir dakika. Kilyos plajındayız. Harika bir gün. Sahili çekiyoruz.
Şezlonglar. Çok güzel bir gün bugün. Evet, kumsal, sahil. Bize bir şey olmaz sineması, dijital set ekibi, oyuncular. Evet, karşı tarafımızda güzel manzaralı bir ada. Harika bir atmosfer. Çok güzel bir görüntü. Evet, havuzumuz güzel. Ustamız da güzel. <laughs> Şimdi kendimi kayıt alacağım. Evet. Ben de burada bugün çok güzel bir gün yaşıyorum. Bize bir şey olmaz ekibinden sevgiler, saygılar, selamlar. Teşekkür ederim. YouTube'dan beğenilerinizi bekliyorum.